Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizi part 3. Öyle hatırlıyorum. Kanka ben üstümü değiştirdim, sen bekle. Tamam. Kanka öğretmen mesaj attı. Tamam. Bakayım ne diyor. Kanka yarın sabah saat 7'de Uludağ'a gidiyormuşuz. Uludağ mı? Evet. Allah'tan yanımızda mont almış mıydık biz? Hatırlamıyorum ki. Her neyse, olmadı bugün alırız. Tamam. Bir bakalım. Sadece dışarıya çıkmak şeyimiz var kanka. Biz bugün gidip alırız. Tamam. Tamam. O zaman kanka alışverişe çıkalım. Tamam, ben üstümü değiştireyim. Ay. O. İkisi de giyinir. Gel çıkalım kanka, tamam. Oy. Gel inelim. Geldik. Gel. Gidelim. Tamam. Ay. Bu tarafa gidiyorum ya. Gel. Geliyorum. Ay ne oldu be? Bilmem. Ama bak şurada çok güzel montlar var. Evet. Alalım mı? Olur. Sonra içinden hangisini giyeceğimizi karar veririz. Aynen. Ay bak şurada canları Arda ve Can için de var. Alalım onları da. Bilmem, alalım mı? Alalım bence. Hediye olur onlar da bize. Onlara. Aa kanka baksana pijama ya, çok güzel. Bunu da alalım. Sonra bir tane de şundan. Şundan. Kanka ben bir şunu üstüme bakayım. Kanka ben bir şunu deneyeceğim. Şunu tutar mısın? Tutarım kanka. Şunu şuraya koyayım. Kanka nasıl oldu? <coughs> Kanka galiba sana biraz yakışmadı ya. Bir de ben deneyeyim mi? <coughs> Olur. Ben üstümü değiştireyim bir kanka. Sana şey yaparsın. Dene kanka. Tamam. Sen şunları tut.
Bakayım. Kanka nasıl oldu? Bir de bunun tacı var şurada. Güzel kanka, çok güzel oldu. Kışlık elbise bir de. Alayım mı? Al. Tamamdır, ben üstümü değiştireyim. Hı. Sepete koyalım şunları. Ay kanka. Bir şey söyleyeceğim. Efendim. Bak şurada kıyafetler varmış. Bu bana biraz uymadı sana. Sana uydu ha bu. Alalım mı sana? Yok kanka ya. Kanka bak bizim okul formamıza. Evet. Biz kaç gündür okul forması giymiyoruz. Alayım mı? Al. Tacını da alalım. Tamamdır. Kasiyerin gelmesine bakalım. Pardon, bakar mısınız? Evet, buyurun. Biz bunları alacağız da. Tamam. Hmm. Öder. Alışveriş poşeti alabilir miyiz? Tabii ki. Bir tane daha poşet alabilir miyiz? Tabii ki de. Kanka şöyle çekilelim. Of. Kanka sen de benimkini koy şöyle. Tamam, gel gidelim. Okey. Kolay gelsin size de. Ay kanka ya, çok güzel şeyler aldık değil mi? Evet. Ay şurada biraz oturalım ya. Zaten uzaktan geldik. Evet. Aa kanka şunlar kızlar değil mi? Evet. Gel yanlarına gidelim. Merhaba kızlar. Aa, merhaba. Ne oldu, siz de mi alışveriş yapacaksınız? Evet. Bizim de yarın için kıyafetimiz yok da. Ha, biz de size hediye olarak almıştık. Bakabilir miyiz? Olur. Şöyle.
Eve gidince gösteririz ya. Neyse. Bu aranızdan birisinin. Kanka diğeri sende mi? Bakıyorum. Ha evet bende. Bu da birincisi. Sağ ol kızlar. Ne demek? O zaman ben bunun parasını sizden alırım. Ay verirsiniz bana sonra. Yok be, hediyemiz olsun. Neyse o zaman biz bunları şöyle çantaya koyalım. Gidelim o zaman, ne yapalım? Evde hazırlanırız. Bir şey takılırız işte. Hı. Gelin gel kanka. Ben size şöyle kıyafetlerinizi vereyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Gel kanka şunları bir deneyelim. Tamam. Ha, bir ilk öncekisini de deneyelim. Kanka bana böyle durdu. Nasıl? Güzel. Sen de mavi dene be. Nasıl kanka? Güzel. Bir de değiştirelim bir bakalım. Benimki böyle, benimki böyle. Sanki bana mavi daha iyi yakıştı, bana sarı. Tamam o zaman öyle yaparız. Kanka burası senin dolabın. Ha doğru. <laughs> Sarı seninkiydi değil mi? Evet evet. Ben kredi kartı şuraya koyuyorum. Tamam. Ay kanka ben üstümü değiştireceğim ya. Buna çok rahat olamadım. Tamam. Hatta dur ya, ben de değiştireyim. Hı, tamam ne yapalım? Ben lavaboya gidip geliyorum. Tamam. Ay. Kapanmıyor kapım. Her neyse gel kanka. Ay bayağı bir kıyafet aldık. Aynen. Dolabımız sığacak mı acaba? Bilmem. Dolabımızı bir düzenleyelim ya, değil mi? Evet.
Şimdi bence şöyle yapalım. Şöyle bavulları. Anahtarımızı, <coughs> telefonlarımızı. Yok ya, telefonlarımızın yeri var. Anahtarı... Aa, what? Anahtar gitti. Şuraya koyalım. Taçları da koyalım. Diğer taç nerede? Kanka diğer taç sende mi? Bakayım. Bende. Koyalım. Bence pijamalarımızı buraya koyalım kanka. Hı. Sonradan da gecede onları giyeriz. Okey. Yarın için şunları aldım. Şuraya özel günler için kıyafetler. Şöyle yapalım. Kanka ya ben bununla çok rahat olamadım. Ben bunu giyeceğim. Tamam. Ben de şunu giyeyim. Bir yere gitmek gerek. Kıyafetlerimizi şuraya koyalım. Aynen. O zaman ne yapalım? Bilmem. Dur kanka, daha kıyafeti var. Koyacak. Ay bizim de çok küçük bir dolabımız var ya. Söyleyeceğim, buraya bir tane daha dolap koysunlar küçük. Tamam. Kanka en iyisi biz bir söyleyelim. Yedek dolap, yedek çekmece olmalı. Tamam. Sen söyle. Koyarlar. Hı. Tamam. Gel kanka, uzun kollularımızı buraya koyalım. Tamam. Yani çok da uzun kolu var. Aynen. Kısa kollu. Bu da kısa kollu. Kısa kollu. Kısa kollu. Kanka artık kış geldi bence. Kısa kolluları buraya koyalım. Tamam, bütün dolaptaki kısa kolluları ayıralım. Bu da uzun kollu. Şu da kısa kollu ya. Daha yeni aldım. Her neyse bu kadar. Ama içine bir şey var kanka bunun. Bu kısa kollulara girmiyor. Tamam. Şunu da şuraya koyayım. Oh be. Rahatladım valla. Aynen.
Üstüne de anahtarımızı koyalım. Ha, yine ne oldu? Arkadaşlar ben anahtarı alıp geleyim. Hı. Ay yoruldum ben ya. Zaten akşam oldu. Yatalım bence, tamam. Uyurlar. Sabah olur. Ay. Hı, ne oldu ya? Bilmem. Ha doğru ya. Bugün Uludağ'a gidecektik ya. Kanka hadi gel. Geç kalmadan. Çekmece açık kalmış. Ha neyse. Kanka kıyafetler nerede? Kanka biz gece yine pijamalarımızı giymeyi unuttuk. Ha neyse kanka ben hangisini giyeyim bakayım. Bir bakayım şuna. Kanka sen şuna bak. Bakalım. Kanka mavi daha güzel oldu bana. Tamam mavi giy o zaman sen. Kanka hızlı olalım. Tamam kanka ben parfüm getirmiştim, onu sıkalım. Gel kanka sıkalım. Ay. Şuraya koyayım. Ay her neyse gidelim gel. Telefonlarımızı almaya gerek var mı? Yok ya. Gel gidelim tamam. Bunlar da uyanmamış, gel kaldıralım. Ha, ne oldu ya? Hadi ya sen de çık artık. Tamam ya. Ne oldu? Ki kapı çaldı da ona bakayım ben bir. Dur. Hah ne oldu? Hadi ya Uludağ'a geç kalacağız. Hızlı giyinin. Aa doğru ya o var. Dur ben giyineyim. Kanka hızlı ol. Uludağ'a gideceğiz daha. Tamam. Hadi gel. Geliyorum. Geldik. Hadi çıkalım. Tamam. Öğretmen şeyde buluşalım demişti. Uludağ'da. Nerede olduğunu biliyoruz değil mi? Biliyoruz biliyoruz. Tamam.